Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Ayrıca kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz başlasın. İki tane yedi kapı. Arkadaşlar ödülleri açmıştık. O yüzden ben buraya çekemeyeceğim. Oyun oynuyoruz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arada bir oyun kasıyor. O yüzden pek oynayamayız diyorum ama belki oynayabiliriz. Baba Pro'nun enerjisi bu kadar olmaz. Gidip başkalarının ötede daha çok karakteri var. Öldü geri. <laughs> Öldü. İşte Baba Pro'nun bir sürü enerjisi olur dostluk. Evet arkadaşlar. Labo ne lan amına? Ben olsam ben olsam Baba Pro katardım. Kim Baba Pro? Yani ben. <laughs> Evet, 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 evet. Arkadaşlar ölüyor. Ölüyor. Son bir kişi kaldı, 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 kaldı. Hayır. Arkadaşlar çok sinir hastasıysanız belki kazanamayabilirsiniz. Ama ben kazandım. İzleme. Yok daha sonra. Yeni etkinliğimiz geldi. Ama ben savaş topu oynayacağım. Ah. Vi Aba Abdaka diye bir şey mi var lan? Oğlum biz hep Nita'yız. Bu ne? Dur dur ben bunları ezer geçerim amına. Hayır hayır hayır. Ölmedik ölmedim ölmedim ölmedim. Atıyorum. Baba Bro gol attı. O neydi?
Çok çok hızlı oynayan bir hastası, çok hızlı oynamak isteyen bir hastasınız, hastaysanız arkadaşlar oynamanızı talep etmem. Ama zaten kazandık. Çok kolay. Tamam arkadaşlar. Geliyor. Az kaldı. Arkadaşlar gizemli gelecek sanıyorum, olmuyor. Ama belki gizemli de gelebilir. Arkadaşlar son iki, son bir kez hesaplaşma oynayacağız. Bu sefer tek. Son bir kez hesaplaşma oynayacağız. Bir de şuna bakın. Şu var ya, bu niye ağlıyor, yorumlarınızda bekliyorum. Ağlamıyor da hatta gülüyor. Tamam. Baba proluk yapıp on dakika, iki dakika, üç dakika. Arkadaşlar arkadaşlar ben kendimi toparlayayım. Nerede? Heh. Tamam, nerede diyecektim. İşte Baba Pro'nun gücü. Allah'ım olur Allah'ım. Evet. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.